Yalan, ihtiras, bencillik girdabı böyledir sevgili izleyiciler. İnsanı bir hiç yapıncaya kadar diplere çeker, ruhunu tüketir. Pişmanlık günü geldiğinde ise iş işten geçmiştir. O artık bir hiçtir. Tıpkı izlediğimiz öyküdeki Mehmet gibi. Siz olun sevgili izleyiciler, nefsinize yenik düşmeyin. Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi elinize, elinize, dilinize hakim olun. Kıskançlık, İnsanoğlunun içinden atamadığı, yüreğini, beynini kemiren bir zaaf. Mutsuz eden, günaha çeken bir zaaf. Kıskançlığı içinden atamayan, başkasında olan bende de olsun der. Bende olan başkasında olmasın ister. Yetinmeyi bilmez. Acı bir ders alıncaya kadar bu duygunun esiri olmaya devam eder. Gizli dünyaların bu öyküsü yüreğinden kıskançlığı atamayan bir kadının başkalarına yaptığı kötülüklerin kendisine nasıl geri döndüğünü anlatan hüzünlü bir öykü sevgili izleyiciler.
Hadi oğlum atsana. Buraya buraya. Hadi hadi hadi. Hadi çabuk çabuk pas ver pas ver. Çabuk bu tarafa. Hadi hadi. Eyvah Selime teyze çıkarsa yandık. Kaçın kaçın çabuk çabuk kaçın hadi. Kör olasıcılar. Bıktım sizden be. Evin başıma mı yıkacaksınız? Komşu! Aç şu kapıyı komşu!
Ne oluyor Selime? Ne var?
Bak ayağını denk al komşu. Çocuklarına sahip çık.
Sakin ol Selime. Ne yapmışlar ki?
Bile bile penceremi kırmak için top atıyorlar.
Olur mu hiç öyle şey? Kaza olmuştur. Çocuk işte.
Ne demek istiyorsun? Çocuğum yok diye çocuktan anlamam mı sanıyorsun?
Öyle demek istemedim.
Ama aslan gibi bir oğlum olacak. Bak gör.
İnşallah komşu, inşallah. Ben söylerim, yapmazlar bir daha.
Bilmem artık. Bu son olsun.
Tamam komşu, tamam.
Gülnaz! Gülnaz!
Geldiniz mi Yılmaz?
Geldik geldik. Bir el at da indirelim şunu arkadan.
Tamamdır Yılmaz. Tuttum. Yavaş. Bu tarafa. Aman basamağa dikkat.
Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş.
Hadi bakalım.
Komşu. Komşu.
O, tamam mı?
Tamam tamam tamam. Hadi.
Ne bu telaşınız?
Yılmaz kasabadan bir çamaşır makinesi almış sağ olsun. Onu getirdiler.
Öyle mi? Güle güle kullan komşu.
Sağ olasın. İhtiyacın olduğunda sen de kullanırsın.
Yok yok. Çamaşır elde yıkanınca daha bir temiz oluyor. İstesem Hüsnü alır zaten.
Sen bilirsin.
Sağ olasın Mehmet abi.
O ne demek Yılmaz kardeş? Güle güle kullan. Hadi eyvallah.
Sağ olasın. Nasılsın komşu? Geldi mi Hüsnü?
Yok, daha dönmedi tarladan.
Doğuma kaç ay kaldı bakalım?
Hayırlısıyla bir ay sonra.
Hadi inşallah. Hüsnü baba olacak ha. Vay be. Yemek hazır mı Gülnaz?
Hazır Yılmaz, hazır. Görüşürüz komşu.
Hı hı.
Görüşürüz Selime. Hüsnü'ye selam söyle.
Hı.
Kolay gelsin hanım. Hayrola? Bir şey mi oldu?
Daha ne olsun? Sen ne biçim adamsın?
Ne oldu yine?
Bir de ne oldu diye soruyorsun. Bak Yılmaz'a çamaşır makinesi almış. Adam karısına her şeyi alıyor. Sen ne yapıyorsun?
Yapma Selime. Deme böyle. Sabret, biz de alırız. Her şey yavaş yavaş.
Yavaş yavaşmış. Bir de havasını atıyor karı. Yok ne zaman istersem kullanabilirmişim de bilmem neymiş de.
İyiliğinden söylemiş. Hadi Selime. Bak, sinirlenme. Zaten iki canlısın sen. Kendini düşünmüyorsan onu düşün.
Selime. Hadi inat etme de ver şu kirlilerini yıkayalım.
Gerek yok.
Bak karnın burnunda. Zor oluyordur. Hemencecik yıkayıveririz. Sonra da asarız birlikte ha?
Yok istemez. Çamaşır elde yıkanır. Hüsnü sevmez öyle çamaşırların makinede yıkanmasını.
Haklısın tabii. Ama makine de tertemiz yıkıyor. Neyse. Sen bilirsin.
Kolay gelsin komşu.
Aa Hatice. Sağ ol. Nereden böyle?
Macidelere gittiydim de.
Biliyorsun değil mi? Gülnize kocası çamaşır makinesi aldı.
He duydum ya. İyi etmiş.
Şehirli sanıyor kendini. Bizimki gibi elinde yıkayamıyor karı.
Sana ne canım? İstediği gibi yıkar. Hadi komşu kolay gelsin.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bu yıl iyi hasat verdi tarla. Parayı sonunda tamamladım. Otomobil alıyorum Hüsnü.
Otomobil mi?
Ha.
Hadi hayırlı olsun şimdiden. Sana yakışır. Hakkındır.
Sağ olasın Hüsnü. Çocuklar da sevinçten uçuyor.
Uçmazlar mı? Ben olsam ben de uçarım.
Ne zaman ihtiyacın olursa alırsın Hüsnü.
Sağ olasın Yılmaz.
Köylüye de bir yarar oluyor. Köyde hiç otomobil yok. Yeri geliyor bir hasta oluyor, hastaneye yetişecek. Öylece kalıveriyoruz.
Haklısın be Yılmaz. Dünyanın bin bir türlü hali var.
Aha.
Duydun mu? Yılmaz otomobil alıyormuş.
Ne? Otomobil mi alıyormuş?
Hey ya. İyi para biriktirmiş. Bugün yarın getirir arabayı.
Çalıp çırpıyor mudur nedir? Nereden buluyorlar bu kadar parayı?
Ne biçim konuşuyorsun Selime? Alnının teriyle çalışıyor adam.
Başkasını övüp duracağına sen de alsana. Oh, millete bak. Bir gün çamaşır makinesi, bir gün araba. Biz burada sürünelim.
Allah'a şükür karnımız doyuyor. Kenarda 3-5 kuruşumuz da var. Böyle hasetlik yapma. Günahtır.
Ah, ah, benden geçti. Çocuğum da sürünecek.
Sağlıklı olsun yeter. Hadi sıkma canını. Gel yat.
Aa, bütün çamaşırlar yerde. Hay Allah. Nasıl olmuş ki? Hepsi batmış, hepsi.
Hayrola komşu?
Gördün mü başıma geleni? Hepsi batmış. Tekrar yıkamak gerekecek. Nasıl olmuş anlamadım.
Senin çocuklar yapmış olmasın? O kadar yaramazlar ki. Her şeyi yapar o veletler.
Yok canım, yapmaz onlar. Yaramazdırlar ama beni üzmezler. Of, of.
Ay niye dert ediyorsun komşu? Sen mi yıkıyorsun sanki? Atarsın makineye, yıkanır.
Kız Gülnaz, şanslı kadınsın valla. Böyle çalışkan, akıllı bir kocam var.
Ya Allah bize böylesini vermedi işte. Benimki her akşam ya kahvede ya meyhanede.
Yılmaz evine pek düşkün. Varsa yoksa çocukları. Okusunlar, adam olsunlar diye uğraşıyor.
Hayırlı olsun kız. Çamaşır makinesi almış kocan.
Ya evet.
Kız biz de bazen çamaşır getirelim sana.
Aa, ne soruyorsun ayol? Getir ne zaman istersen.
Selime ne yapıyor? Az kaldı doğumuna değil mi?
Ya öyle. Karnı burnunda kızın. Bir ay sonra doğuracak.
Senin işin de zor hani. Böyle bir kadınla komşu olmak çekilecek dert değil.
Yok kız, öyle deme. İyidir Selime.
Bence sen çok iyi niyetlisin. Selime köyde herkesle kavgalı. Kimseyle konuşmuyor.
Çok kıskanç bir kadın. Kimseyi çekemiyor.
Yok canım. Senelerdir çocuğu olmamış. O yüzden biraz sinirli. Çocuğu olunca düzelir.
Bilmez miyim? Senin oğullarına neden öyle kötü davranıyor sanıyorsun? Hep kıskançlığından.
Olsun varsın. Komşum o benim. Severim ben Selime'yi.
Aa, Yılmaz arabayı almış.
Allah şuraya bak. Pembe beyaz gıcır gıcır be. Hadi binelim mi? <laughs> Çok güzelmiş ya. Bir gezer miyiz şimdi ha? <laughs> Dur dur itmesene.
Aldın ha?
Hı.
Çok güzelmiş. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol hatun, sağ ol. Hepimiz hayırlı olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı olsun Yılmaz. Bol bol gezersiniz artık.
Sağ olasın Hüsnü. Bu hepimizin. Birlikte gezeriz.
Araba dedikleri bu külüstür müydü yani?
Öyle konuşma Selime. Ayıp oluyor.
Sen ancak el alemin arabasını kullanırsın. Bilmem ben bu arabayı. Sahibi kimse o bilsin.
Kusura bakmayın. Sinirli biraz. Kolay değil. Bir aydan az kaldı.
Öyle Hüsnü. Dert etme. Bak görsen. Bebeğini eline aldı mı bütün siniri geçer.
İnşallah. Benim de umudum bebekte. Hayırlı olsun Yılmaz. Ben geçiyorum içeri.
Sağ ol kardeşim. Hadi görüşürüz.
Selime. Neden böyle yapıyorsun? Komşularımız onlar.
Ay çıldıracağım. Görmüyor musun korna çalarak gelmeler filan? Hava atıyorlar işte. Ne safsın.
Saçmalama Selime.
Saçmalamaymış. Görmedin mi Gülnaz'ı? Nasıl bakıyordu bana? Oh işte benim kocam araba alıyor seninki alamıyor der gibi. Bir de siz de kullanırsınız demiyorlar mı? Bizim paramız yok ya. Onlarınkiyle idare edeceğiz.
Ey büyük Allah'ım. Ne olur çocuğumuz olunca bu kadının huyu suyu değişsin ya Rabbim.
Ne varmış benim huyumda?
Bak, 5 yıldır evliyiz. 5 yıldır kıskanmadığın hiçbir şey kalmadı Selime. Her şeyi kıskandın, kötüledin. Neden sevmeyi bilmiyorsun sen?
Hiç de bile. Bebeğimi çok seviyorum.
Korkuyorum Selime. Bu kıskançlığın sonu iyi değil. Bebeğimize de bir zarar vereceksin diye korkuyorum. Allah'ım, bana yardım et.
Uyudu mu çocuklar?
Yataklarını yaptım. Ama çok heyecanlılar. Kolay kolay uyuyamazlar.
Ben de onlar kadar sevindim Gülnaz. Yıllar sonra nihayet alabildik.
Evet. Bu Selime neden böyle düşman gibi bizi anlamıyorum. Kapı komşumuz.
Hı hı.
Ben iyi olmaya çalışıyorum. Ama onun içinde hep bir öfke var.
Hüsnü de o kadar iyi bir adam ki... Yazık ona da. Neyse Gülnaz, geçer inşallah. Hadi yatalım.
Tamam Yılmaz.
Gülnaz! Hadi Gülnaz! Hadi!
Geldim Yılmaz, geldim.
Ancak akşam döneriz Gülnaz. Çocuklar ne yapacak?
Bütün gün sokakta oynuyorlar. Yemeklerini de pişirdim. Acıkınca yerler.
İyi hadi, çıkalım bir an evvel. Geç kalmayalım.
Tamam.
Hüsnüler gelmiyor mu pazara?
He ya. Onlar da gidecekti bugün. Bir seslen hele.
Selime! Selime! Kasabaya iniyoruz pazara. Gelmiyor musunuz?
Biz yürüyerek gideceğiz. Her zamanki gibi.
Selime'yi ikna edemedim arabayla gitmeye.
Selime bacı, bırak şu keçinin adını. 2 saat yürüyeceksin şimdi. Yürü gidelim 10 dakikada.
Eski köye yeni adet mi getirdiniz? İstemem ben. O arabaya binmem. Araba kiminse o binsin.
Neyse siz gidin. Biz arkanızdan geliriz.
Peki siz bilirsiniz. Kasabada görüşürüz. Güzel değil mi? He?
Ya çok güzel ya vallahi baba ya.
Işıkları da yanıyor içeride.
Çok iyi yapmışsın ha. Hep hayalimdeydi bu araba baksana ya.
Aa, sizin arabanız yok mu? Bak bizimkine. Ne güzel değil mi? Artık istediğimiz yere arabamızla gidebiliriz.
Hüsnü! Yetiş! Geliyor! Hüsnü! Ah!
Ne yapıyorsun hanım? Ne işin var burada?
Geliyor Hüsnü. Geliyor, koş ebeyi çağır. Çabuk ol.
Geliyor mu? Sakin ol Selim'em. Tamam. Daha bir ay yok muydu? Ay Allah'ım.
Koş, dayanamıyorum.
Yılmaz! Yılmaz!
Yılmaz! Aç kapıyı Yılmaz! Yılmaz! Bebek erken geliyor.
Aa, çok erken daha.
Gülnaz bacı ne olur. Yanına git Selim'in. Ben de ebeye seslenmeye gidiyorum.
Tamam tamam, telaş yapma, ben de geliyorum.
Hay Allah, ben gidiyorum hemen, merak etmeyin.
Hadi.
Selime! Selime! Sabret Selime. Gelir şimdi ebe, az daha sabret.
Dayanamıyorum Gülnaz. Ah, dayanamıyorum.
Dayan Selime, dayan. Gelmek üzeredirler, dayan. Sabret.
Dayan kızım, yetiştim. Siz ikiniz çıkın bakalım. Sen sıcak suyla temiz bez ayarla.
Tamam.
Hadi. Benim elimden bir şey gelmiyor kızım. Doğumu bu durumda yaptıramam. Acil hastaneye yetişmesi lazım.
Yetiştiririz, araba var.
Tamam, tamam.
Hemen bindirelim arabaya.
Peki.
Yılmaz! Yılmaz gel.
Ne oluyor? Latife abla durumu nasıl?
Doğumu burada yaptıramayız Hüsnü. Sezaryenle alınması lazım. Kasabaya yetiştirin hemen.
Allah'ım. Ne yapacağım şimdi ben?
Çabuk olursanız ikisi de kurtulur.
Ben gidip arabayı hazırlayayım.
Arabayla hastaneye yetiştireceğiz seni. Kavuşacaksın bebeğine.
Hastaneye yetişemeyiz.
Ne diyorsun sen Selim'e?
Yetişemeyiz. Benim yüzümden otomobilin lastiklerini indirdim.
Ne? Ne yaptım dedin?
Kıskandım sizi Gülnaz. Dayanamadım.
Ah Selim'e. Kıskançlığım felaketimiz oldu. Allah'ım. Ne olur bebeğimi koru.
Şimdi ne yapacağız? Biri bütün lastikleri indirmiş. Kim yapar bunu, kim? Hangi Allahsız yapmış bunu?
Selim'e yapmış Yılmaz. Lastikleri Selim'e indirmiş.
Ne oldu? Bir şey mi oldu bebeğime?
Bebeği kaybettik.
Allah'ım, benim de canımı al. Allah'ım, ben de ölmek istiyorum. Hasetliğimin cezasını ver bana. Sen de benim canımı al ne olursun. <laughs>
Kasabanın birinde Meryem adında bir kadın yaşarmış. Meryem her sabah güneş doğarken karşı tepede pencerelere altın gibi parlayan bir evi hasetle seyredermiş. Bu altın pencereli evde çok güzel bir hayat yaşandığına inanır, kendi evindeki hayatı küçümser, mutsuz olur, kocasını da mutsuz edermiş. Mutsuz Meryem bir sabah bu altın pencereli evi yakından görmeye karar vermiş. Yola çıkıp saatlerce gitmiş. Güneş batarken karşı tepeye varmış. Ama evin önüne geldiğinde şaşkınlıkla kala kalmış. Çünkü altın pencereli ev metruk bir evmiş. İçinde kimsenin oturmadığı, pencereleri bildiğimiz camdan sıradan bir evmiş. Meryem şaşkınlıkla geri dönüp baktığında bu defa karşı tepede altın pencereli başka bir ev görmüş. O evin pencereleri de batan güneşin ışıkları altında pırıl pırıl yanıyor, gözünü alıyormuş. Meryem dikkatlice bakınca altın pencereli evin kendi evi olduğunu anlamış ve o zaman yaptığı hatanın farkına varmış. Başkalarının hayatını kıskanmanın boşluğunu, gerçek mutluluğun insanın kendi evinde olduğunu anlamış. İşte böyle sevgili izleyiciler. Başkalarının altın pencereli evlerine bakıp kendi evinizdeki güzelliğe gözlerinizi kapamayın. Yuvanızdaki ağız tadını bozmayın. Sahte ışıklara kapılıp hayatınızı zehretmeyin. Evinizdeki mutluluğun değerini bilin. Gizli Dünyaları izlediniz. Haftaya buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.